Merhaba arkadaşlar, bugün kuluçka serimizin yirminci gününe an itibariyle girmiş bulunmaktayız. Sıcaklık ortalama otuz yedi nokta iki, nem ise altmış beş ila yetmiş arası. Birazdan makineye su ekleyeceğiz. üç gün boyunca kapağı açmıyoruz. Şılınga ile su takviyesi yapacağız. Yumurtalarda şu an çatlama durumu yok. yedi tanesinde hareket var. Yumurta titriyor, içinde hareket var, bu iyi haber. Civcivler yumurtanın içinde ilk havalarını almaya başladılar. Yarın sabah ya da gece çatlama başlayacağını düşünüyorum. Kapağı açmamaya dikkat edeceğiz. Kapağı açarsak yumurtanın kabuğu kurur ve civciv kabuğa yapışır, kendi çıkmasını bekleyeceğiz. yirmi bir gün bittikten sonra çıkamayanlara müdahale edebiliriz. Onun dışında yapacağımız herhangi bir şey yok arkadaşlar. En önemli şeyi atlamışım, kusura bakmayın. Bugün elektrikler gitti, yarım saat elektrikler yoktu. Herhangi bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Toplam dokuz defa gitti. Kaç civciv çıkacak merak ediyorum. Yarın görüşmek üzere. İyi günler.